Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben uzman psikolog Melike Ömeroğlu. Asla iyileşeceğimi düşünmüyorum. Bu takıntılarım benim evden çıkmama engel oluyor. Yıllarca uğraştım, hatta ilaçlı tedaviler ve psikoterapiler aldım ama çözüm bulamadım. Kendime bile yüksek sesle söyleyemediğim düşüncelerim var. Bunları nasıl olur da düşünürüm? Atmak istemiyorum. Biliyorum, lazım olacak. Bu tip sorular zihninizden çıkmıyor mu? Obsesif kompulsif bozukluk tedavisi için gelen pek çok danışanım önceden tedaviyi yarım bırakmış olarak karşıma çıkıyor. Dolayısıyla tedaviye olan inançları çok büyük oranda kırılmış oluyor. Pandemiyle birlikte hayatımızda ciddi yer tutan el yıkama ve dezenfekte etme davranışı herkesi ciddi anlamda tetikledi. Öncelikle belirtmeliyim ki her tekrarlayan davranış klinik tabloda değerlendirdiğimiz bir durum değildir. Evet, pandemi sürecinden önce de yaptığımız davranışları şu anda farkındalığımız daha yüksek olarak tekrarlı biçimde yapıyoruz. Ama kilit nokta şu ki net ve gerçek bir amaca yönelik olarak ve yeterli dozda olması. Yani tabii ki herkes sıklıkla ellerini yıkıyor. Ama bunun için 20 saniyelik bir süreç yeterli. Bu durum sadece temizlik algısıyla sınırlı değil. Pek çok düşünsel boyutta tekrarlayan düşüncelerin olabilir. Ama bu noktada en kilit nokta günlük işlevselliğinin bozulmuş olmasıdır. Eğer bu durum senin için evden çıkmanı zorlaştırıyorsa ya da o kadar çok ellerini yıkıyorsun ki günde bir sabun bitirecek kadar, işte tam da bu noktada bir klinik tablodan bahsedebiliriz. Gelelim tedavi boyutuna. Tekrarlayan düşünceler sonrasında çeşitli kontrol etme, sayı sayma, yıkama, temizleme, biriktirme gibi tekrar davranışları beraberinde gelir. Oldukça çok yönlü olan bu rahatsızlık pek çok açıdan doğru kanallar ile beslenmeyi gerektirir. Bu durumda kişilerin oluşturduğu düşünce yapılarını terapist yardımıyla doğru yol haritasını çizerek davranışlarında kalıcı bir düzelme olması amaçlanmaktadır. Sonrasında terapistleriyle izledikleri yol, kaçındıkları ve onları rahatsız eden durum, düşünce ya da yerlere kademeli olarak maruz bırakılmaları yönünde ilerleyecektir. Burada terapistin görevi neden olan kilit düşünceyi silmek değildir. Amaç o düşünce ile kişilerin baş etmeyi öğrenmesini sağlamaktır. Sağlıkla kalın.